Yatırım Finansman.
Mevduat sahipleri filan dikkat etmeli.
Peki. Ee, Doktor Nuri Sevgen günaydın.
Günaydın, günaydın Barış Esen, günaydın Hakan Bey.
Günaydın.
Ee, hemen hızlıca gireceğim. Ee, Borsa İstanbul. Ya ben bu senin tahminleri konusunda hafif hafif şey yapmaya başladım.
<laughs> Korkmaya başladım.
Korkmaya başladım aynen Hakan abi, endişelenmeye başladım. Ya vallahi yani bu düştü.
Bu sefer de sıfır yetmiş dört düşüş.
Dün demiştik ki böyle olur muhtemelen çarşamba. Şimdi bugün Twitter at, Twitter'da mesaj atmış. Bugün de muhtemelen iyi para. Ya vallahi korkuyorum bak, söyleyeyim ben samimi.
Eyvah. <laughs>
<laughs> Biliyorsun. Yani böyle kendim vallahi senin yerine kendimi koyuyorum, böyle şeyi sahipleniyorum.
Korkma, korkma.
Ya diyorum <laughs> umarım öyle olur falan. Ne dersin Nuri Sevgen?
Tabii sen taraf şu tarafta mı? Ya, ya bir patlarsa ondan sonra ne olacak? Rezil olacağım falan diye anladım ben seni.
Eyvallah.
Ya şimdi tabii ki biz burayı bilemeyiz. Zaten bilsek şu anda herhalde ve yatırım finansmandaki ofisimden size yan, canlı yayına bağlanmak yerine ne bileyim Maldivler'de e, teknemden sizin canlı yayına bağlanırdım diye düşünüyorum. Öyle bir garantisi yok. Ben sadece öngörülerimi söylüyorum. Meslek tecrübemle, bilgimle. Bu öngörüler büyük ihtimalle tutuyor ama tabii ani bir şey olursa her zaman değişebilir. Bugün ne olur? Bugün artı kapatır. Büyük ihtimalle artı kapatır. Yani iddiayı ortaya koyayım. Çok kötü bir haber çıkmazsa, ani bir gelişme olmazsa artı kapatır. Neden artı kapatır? Bir, Amerikan borsaları bugün tatil. Şükran günü sebebiyle. Bugün tatil, yarın da yarım günler. Ee, bugün tabii future'lar açık ama future'ları gördüğüm kadarıyla şu anda yatayda çok bir hareketlilik yok. <clears throat> İkinci sebep biliyorsun e, faizlerin yüksek olmasından kaynaklı olarak perşembe günleri genelde valör avantajından dolayı, yani bugün aldığınız senedin parasını pazartesi günü ödeyeceğiniz için bundan dolayı avantajı var. E, o yüzden dün kredi satışlarının bugün tekrar dönüşleri olabilir. E, üçüncü olarak da dünkü satışlar tam beklediğim gibi oldu. Yani böyle agresif bir satış yoktu. Kredi kaynak satışlar vardı. Sakin sakin satıldı. E, belli senetlerde satılarak endeks düşüşü etki yaparken bazı senetlerde alışlar yaparak bunlar dengelendi. Sanki endeksin düşmesi çok da fazla hissediliyormuş gibi bir görüntü yok. Yani genel talep anlamında söylüyorum. Birileri bunu kurulu, kuruyor anlamında söylemiyorum. Bu da yanlış anlaşılması diye bir not düşeyim. Çünkü şu ara dediğiniz her şey yanlış anlaşılmaya müsait hale geldi. Ee, bununla birlikte yukarıda seksen bin seksen, seksen bin yüz civarında önemli bir direnç bölgemiz var endeks yüzde. Büyük ihtimalle bugün bu seviyenin üzerine çıkacağız. Üzerinde kalabilir miyiz göreceğiz. Ama üzerinde kalırsak endeks sekiz bin iki yüz elli üç yüz bandı e, açılacak. Oraya doğru hareketin devamını bekleyebiliriz. E, sekiz bin seksen sekiz bin yüz bölgesi önemli. E, bunun üzerinde kalması grafiğin devamı açısından önemli. Büyük ihtimalle üzerinde kalacak diye düşünüyorum ama dediğim gibi kötü bir sürpriz gelirse bir şey diyemem. Ceteris paribus'la konuşuyorum. Dediğim gibi yurt dışı piyasaları kapalı, likitte düşük, içerideki hava olumlu. Tabi burada Merkez Bankası kararı bekleniyor. Para politikası kararından bugün iki yüz elli baz puanlık bir faiz artırımıyla e, haftalık repo faizlerinin otuz beşten otuz yedi buçuğa çıkması piyasa tarafından beklenen e, medyan beklenti.
Bunun üzerine bir sürpriz olursa belki piyasayı bu etkileyebilir. Çünkü fonlama maliyetlerini artıracağı için bir miktar etkileyebilir. Özellikle bankacılık sektöründe olumsuz bir dalga yaratabilir ilk etapta. Ama e, iki yüz elli baz puan gelirse pek bir etkisi olmaz. Olumlu hava devam eder. iki yüz ellinin altına gelirse ya da hiç faiz artırımı yapmazsa o zaman borsa bundan hareketlenebilir. Dövizde bir miktar hareketlenebilir olumlu anlamda. Ama iki yüz ellinin üzerinde bir hareketlik borsayı bir dalgalandırır. beş yüzün üzerinde zaten kimse beklemiyor. Merkez Bankası'nın beş yüz üzerinde yapacağını ben de dahil tahmin etmiyorum. iki yüz elli baz puan büyük ihtimalle gelecek. Çünkü neden böyle diyorum bir yandan da. Sen sormadan söyleyeyim ne bekliyorsun diye soracaksın muhtemelen. E, çünkü bir süredir hep size söylediğim gibi Merkez Bankası kontrollü kuru yükseltirken her gün genelde artışı faiz oranına e, bir oranladığım zaman yaklaşık otuz yedi buçuk kırk arasında bir rakam buluyordum. Bu da demek ki Kasım ayında iki yüz elli, Aralık ayında iki yüz elli yaparak yılı kırkla kapatacak beklentisi var. Belki kırk zirve bile olabilir genel görüntü itibariyle. Çünkü yüzde otuz altı Merkez Bankası'nın enflasyon hedefi varken kırkın üzerine çıkarmaları şu aşamada özellikle seçim var önümüzde pek siyasi açıdan da mümkün görünmüyor benim gördüğüm bu. O yüzden otuz yedi buçuk olma ihtimali oldukça kuvvetli. Genel eğilim de bu yönde. Piyasalarda bugün dediğim gibi e, genel olarak olumlu olacak gibi görünüyor. Sadece burada bir sıkıntıyı söyleyeyim. Vadeli kontratlar önümüzdeki hafta sonlanıyor. Kasım vadeli kontratlar. O yüzden de bir sonraki vadeye geçişler yavaş yavaş oluşmaya başladı. Bu geçişlerdeki faiz oranı ne olacak beklentisi açısından bugün Merkez Bankası kararı önemli. E, çünkü faiz oranları referans alınıyor burada. Fonlama maliyetini etkilediği için. O yüzden e, bugün karardan sonra bir sonraki vadeye geçişlerde artışlar olacaktır. Buradaki faiz oranını da takip edeceğiz.
Bir izleyicimiz güleceksin muhtemelen. Bank of Nuri Sevgen <laughs> yazmış.
Ben konuşurum. <laughs>
Bank of America değil, Bank of Nuri Sevgen. Hakan abi var mı soru?
Bir, şöyle bir şey sormak istiyorum Sayın Sevgen'e. Ya şimdi bu biraz önce Barış'la da konuşuyorduk. Ee, artıyor e, mevduat faizleri. Biraz da yıl sonuna doğru da geldik.
Hmm.
Ee, işte buralardan doksan iki gün vadeliye e, İş Bankası Genel Müdürü Hakan Aran yüzde ellileri buldu diyor. Doğru. Yani piyasa buralara doğru geldi ama çok kısa zamanda geldi.
Hı hı.
Yani <clears throat> işte bundan bir hafta, bir buçuk hafta önce kırk üç falan deniyordu. Şimdi elli oldu. Bu mevduat çok da ciddi bir şey. Ee, alternatif haline geliyor mu borsaya?
Alternatif.
Borsayı biraz olumsuz etkiler mi bu tarafıyla? Merak ediyorum doğrusu. En azından böyle Aralık, Ocak döneminde böyle bir şey olur mu? Borsaya yeni para girişini biraz e, keser mi önünü?
Valla kesiyor aslında. Yani şu an görüntü likiditedeki azalmanın en önemlisi bu. Demin siz de yayına bağlanmadan önce bir cümle sarf ettiniz. Yani yıl sonunda bankaların sıkışıklığı sebebiyle faizlerde, mevduat faizlerinde bir miktar yükseliş olabilir dediniz. Bu hep yaşadığımız bir durum.
Kasım Aralık aylarında genelde bankalarda sıkışık sebebiyle yüksek faiz oranları hep gördüğümüz bir durum olur. E, şu anda ben de baktığım kadarıyla otuz günlük vadelerde kırkın üzerinde kırk üçler kırk dörtler bankalarda büyük müşterilere, yani böyle küçük mevduatlara değil de büyük müşterilere faiz oranı veriyorlar. Ki Merkez Bankası'nın faiz artırması belki, belki bu oran ellilere çıkma ihtimali de var. E, bu avantajlı bir faiz oranı olacaktır çünkü bakıldığı zaman. E, borsa açısından bir dezavantaj oluyor. Çünkü hep söylediğim matematiksel hesaba geliyorum gene. Yani bugün ben paramı borsaya koyup risk almak yerine faize koyup risksiz getiri sağlasam alternatifi çok yüksek. O kadar getiri sağlayabileceğim bir noktasında e, bireysel yatırımcı, borsaya uzak yatırımcı uzak duruyor. Daha da uzak duruyor. Hele bir de son günlerde o sekiz bin dört yüzden gelen düşüşle birlikte onlar daha bir korktular. İçeridekiler de muhtemelen şöyle diyorlar. Ya maliyetime gelse de çıksam diyorlar. Onlar sekiz bin dört yüz civarında bekliyorlar. İşte biz buraya direnç diyoruz. Direnç dediğimiz şey burada bir maliyet var. Oraya gelse de çıksam diyenlerin direnciyle karşılaşacağız muhtemelen. Oraya kadar gider mi göreceğiz. Bir de önümüzdeki hafta iki tane, üç tane halka arz olacak. S P K'dan dün bültende onay geldi. Yanlış hesaplamadıysam bunların üçünün toplamı bir buçuk milyar T L civarında bir rakam yapıyor. E, bu rakam tabii doğal olarak piyasada bir buçuk milyar T L bile çok önemli bir rakam olmaya başladı. Önümüzdeki hafta başında bir miktar fonlarda satışı beraberinde getirebilir ki o halka arza girmek açısından. Yani içerideki para oradan oraya, oradan oraya dolaşıyor. Yeni para girişi yok. Bu tedirgin edici. O yüzden hep söylüyorum. Yani artık o aldığın senet gider noktasını geçtik. Bundan sonra profesyonel yapı kazanacak. Ya paranızı gidin fonlara emanet edin, profesyonele emanet edin. Ya da işlem yapacaksanız çok büyük paranızı buraya girmeyin. Artık hani negatif faiz var, şey, negatif reel faiz var. Borsa kazandırır, enflasyon var noktasında artık enflasyonu cover eden faizler de oluşmaya başladı. Ee, en azından hani tamamını olmasa bile beklenen veya öngörülen faizler kısmında önemli bir faiz artışı var. Bu da o yüzden borsanın önünü tıkıyor. Buradan sonra yukarı götürebilecek şey, yani büyük zirveler, yeni hareketler olabilecek şey ancak yabancı yatırımcının Türkiye ilgisiyle olur. O da görüntü o ki Mart seçimlerinden önce olacakmış gibi görünmüyor.
Bank of Nuri Sevgen, çok teşekkürler.
Sesiniz gelmiyor.
Kapsamlı oldu.
Ha, şimdi duydum. Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bu arada yarın Şeref Bey var mı?
<laughs> Diye şiir mi hazırlayacaksın? <laughs>
Evet, şiir hazırlayacağım.
Nur yok.
Yarın Şeref abi yokmuş galiba.
Yok yarın e, vallahi bir toplantımız var.
Yapmayın ya.
Yok ama biz şiirleri her durumda gene bekleriz. <laughs>
<laughs> Yok, Şeref Hocam'la daha keyifli oluyor.
O şey Şer, Şeref Oğuz Şeref Oğuz
Ey, eyvallah. İşi bilenlerle başka oluyor tabii.
olmayınca söylemiyor.
Estağfurullah.
Zorluyorum, söylemiyor. Şeref abi çünkü anında o, o Nesimi diyor, o Nedim diyor, bir şey diyor, böyle karşılıklı bir anda bir bakıyorum neredeyim ben diyorum yani.
Abi güzel.
<laughs> Çok teşekkürler.
Güzel diyalog oluyor. Peki, teşekkürler. Görüşmek üzere. İyi
İyi çalışmalar.
Görüşmek üzere.
yayınlar diliyorum.
Nuri Sevgen'i uğurluyoruz. Şeref abi de analım.
Yatırım Finansman.